Herkese merhaba. Bugün insan beyninin sınırlarını zorlayan ve çoğu zaman bilimle karşı karşıya kalan bir konuyu konuşacağız. Telekinezi. Yani zihin gücüyle nesneleri hareket ettirme iddiası. Peki gerçekten zihnimizle bir kalemi masada oynatabilir miyiz ya da bir camı hareket ettirebilir miyiz? Binlerce yıldır insanların hayalini süsleyen bu güç, modern bilim tarafından nasıl yorumlanıyor? Telekinezi fikri sadece modern zamanların değil, antik çağların da ilgisini çekmiş. Eski Çin ve Hindistan metinlerinde bazı mistik kişiler zihinsel güçleriyle nesneleri etkileyebildikleri iddia ediliyordu. Orta Çağ'da ise Avrupa'da bazı simyacılar ve okült araştırmacılar bu tür güçleri deneyimlemeye çalıştı. Ancak hiçbir zaman güvenilir ve tekrar edilebilir sonuçlar elde edilemedi. Bilimsel çalışmalar ise telekineziyi test etmek için laboratuvar ortamında ciddi deneyler yaptı. 1970'lerde Rus bilim insanları, Amerika'daki parapsikoloji araştırmacıları ve daha sonra İngiltere'deki bazı üniversiteler küçük objeleri hareket ettirebilme ihtimali üzerinde çalıştı. Deneklerden bazıları kağıt parçalarını, pinleri ve hafif cisimleri gözle fark edilebilecek şekilde etkileyebildiklerini iddia etti. Ama deneylerin tekrarlanabilirliği çok düşük kaldı. Yani bilimsel olarak kesin kanıt hala yok. Örneğin bir deneyde katılımcılar masadaki kağıt parçalarını zihinle hareket ettirmeye çalıştı. Deneyciler hafif bir hareketlenme kaydetti. Ama daha sonra bu hareketlerin çoğunun hava akımı, statik elektrik veya küçük deney hatalarından kaynaklandığı ortaya çıktı. Başka deneylerde ise deneklerin dikkati ve beklentisi deneyin sonuçlarını etkileyebiliyordu. Peki bilim insanları neden hala bu konuyu araştırıyor? İlginç olan şey beynimizin çevremizi fark etme ve etkileyebilme kapasitesinin tamamen keşfedilmemiş olması. Psikoloji ve nörobilim, odaklanmış dikkat, beklenti ve bilinçaltının çevresel faktörler üzerindeki küçük ama gerçek etkilerini gösteriyor. Örneğin bir kişi odaklandığı zaman bazı fiziksel olayları hissetme ya da hafifçe yönlendirme yetisine sahip olabiliyor. Bu, telekinezi iddialarının temelini oluşturuyor. Popüler kültürde telekineziye sıkça rastlıyoruz. Filmler, diziler ve kitaplar insan zihninin sınırlarını aşmasını konu ediyor. X-Men gibi yapımlarda karakterler sadece düşünerek nesneleri hareket ettirebiliyor. Elbette bu bir kurgu ama bilimsel merak ve insanların hayal gücü bu tür konuların araştırılmasına ilham veriyor. Şimdi düşünelim. Eğer bir gün bilim telekineziyi doğrularsa ne olurdu? İnsan beyninin potansiyeliyle nesneleri etkileyebildiğini düşünmek hem bilim hem de teknolojide devrim yaratırdı. Eğitim yöntemlerinden günlük yaşantımıza kadar her şey değişebilirdi. Şu an için telekinezi bilim dünyasında kanıtlanmış bir güç değil ama insan beyninin potansiyeli hala tam olarak keşfedilmiş değil. Kim bilir, belki gelecekte bazı zihin gücü deneyleri bizi şaşırtabilir. Eğer bu konunun devamını merak ediyorsan, bilinçaltı kodlama ve zihin gücü deneylerini anlatacağımız bir sonraki bölümü kaçırma. Kanalı takip etmeyi unutma.